Muğla'nın Kavaklıdere ilçesindeki orman yangınından yayın yapıyorlardı. Azerbaycanlı muhabir ve kameraman alevlerin arasında kaldı. İtfaiyecilerin müdahalesiyle son anda kurtuldular. O panik anları ise kendi kameralarına yansıdı.
Ramin.
Qorxma. Qorxma. Qorxma, qaçma, panik yox.
Çatır.
Panik yox. Su var, su var, qorxma.
Arkaya gel.
Çək.
Yangın bölgesinde yayın yapıyorlardı. Alevlerin arasında kalmaktan son anda kurtuldular. O anlar kendi kameralarına böyle yansıdı.
Ramin.
Qorxma. Qorxma. Qorxma, qaçma, panik yox.
Çatır.
Görüntüler Muğla'nın Kavaklıdere ilçesindeki orman yangınından. Azerbaycanlı muhabir yangın bölgesinden yayın yapıyordu. Alevlerin yaklaşmasıyla kadın kameraman panikledi.
Ramin.
Qorxma. Qorxma.
Azerbaycanlı muhabirin ise yangın bölgesinden ayrılmaya niyeti yoktu. Çekime devam ederken itfaiyecilerin yönlendirmesiyle alevlerin arasında kalmaktan son anda kurtuldular.
Öz qardaşlarımızın yanındayıq və onlar bu alovun da öhdəsindən gələcəklər.
İkili yayına kaldıkları yerden devam etti.
Tamam. Nə qədər dəhşətli görsənsə də bu mənzərə, amma onu deyim ki, hər şey nəzarət altındadır. Bəli. Hər şey peşəkarların nəzarəti altındadır.
Muhabir ve kameramanın sağlık durumlarının iyi olduğu belirtildi.
Gəl, gəl, göydən kül yağır başımıza amma.